Gürkan Oyuncu'dan herkese merhaba, ben Gürkan. Bu sefer Gürkan Oyuncu'dan ee, şey bir tane e, Faction klan kurduysanız işine yarayacak bir şey, bir tane de şey bir tane de şey hmm, üşen, ev yapmaya üşeniyorsanız kullanmanız gereken bir yol göstereceğim. Anam ya, ya bu yağmur her videomda yani çıkmaya artık seviyor bu yağmur. Sinir oldum ben bu yağmura. İlk olarak şu. Ee, böyle kapıyı kapatıyorsunuz. Burası içerisi, burası dışarısı, etraf kapalı varsayalım. Adam böyle dışarıda, içeride biri var. İçeri girmek isteyen olursa bunu böyle yukarı kaldırıyorsunuz. Adam içeri giriyor ve sonra bunu yeniden böyle aşağı indiriyorsunuz. Bu kadar basit bir sistem var. Peki bu nasıl oluyor? Şuraya kırdım, kırdığımız zaman command bloklu bir sistem var. Bakın her birinde summon, pardon, e, set block komutu var. Yani mesela hani şuranın komutu, şuranın ko koordinatını, şuranın koordinatını, şuranın koordinatını, şuranın koordinatını alıyorsunuz. Ee, sonra buraya koyuyorsunuz. Anan. Anan anan, yeri kırma. Ha. Sonra işte buraya kırıyor böyle. Bu buraya kırdıktan sonra da hani bu kolu indirdim mi bu sistem böyle çalışıyor. Ve bu sistem çalış çalışmazsa, hani çalışmadığı an ee, şu, şu sistem çalışıyor o zaman da, hani bu, bu sistem çalışmadı mı buraya geliyor sistem ve bu sistem çalışıyor. Eğer bu sistem çalışıyorsa bunu sinyal gönderiyor ve bu kapanıyor. Hani bu kadar düz bir mantık yani. Bu bu kadar düz bir mantık zaten. Böylelikle tek bir şeyle kolu anam. Tek bir kol ile bütün öf kastı yine. Tek bir kol ile bütün her şeyi, her bir tane her bloğu kaplamış oluyoruz böylece. Ee, bakın şimdi şunu aşağı indirdim ve şu kapandı. Yani artık şu sistemler çalışmıyor, alttakiler çalışıyor ve bunu kapatınca da böyle normal dönüyor. Ee, başka sistemimiz bu. İşte böyle. Her neyse. Sonraki sistemimiz ee, şey, üşengeçler için bu. Bu nasıl bir şey? Yani diyelim ben ev yapmaya çok üşeniyorum ya. Öf, o kadar şimdi blokları falan koyacağım da falan da filan da. Öf, çok üşeniyorum ya. Ne yapsam diye düşünenler varsa bu sistemi yapmaya daha çok üşenirler bence ama hadi bir deneyelim, belki bu sistemi yapmaya üşenmezler. Yapmaları gereken şey şundan almak bir tane. Şöyle koymak, şöyle koymak. Şunları da şöyle yapalım. Şöyle yaptınız. Bir anlık redstone sinyali lazım şimdi. Olmadı, bakın şimdi yapacağım.
İşte böyle sürekli bu sinyal çalışacak. Ve peki bu sinyal çalışması ne işe yarayacak? Burada bir tane ım, blok olacak. Şunu şöyle koyacağız. Şunu şöyle koyacağız. Bir tane give en yakın oyuncuya command block ver. Blok ver. Onu şuraya koy. Ve artık şuraya kaç blokla ev yapacaksınız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, ana. E ben, e ben. sekiz, dokuz, on. on blokluk ev olacak. Sonra şuraya koyacaksınız. Ve sonra yine şuradan böyle bir, iki, üç, ana ana. Sinir oluyor. üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sonra şurada böyle bir tane olacak ve buraya da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burada bir tane olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, e ben, dokuz, on. Yani isterseniz şuraları da kaplayabilirsiniz. Hmm, hatta ben şöyle kaplayıp da göstereyim. Hatta ben kaplamayayım ya. Zaten kenarları pek de şey olmuyor. Önemli olmuyor. Bunları böyle yaptık. Sonra Sonra şunlar hani şöyle gittik. Şundan koyduk. Yenileyici yani. Sonra sistemi şöyle uzattık. Yine şundan koyduk. Yine sistemi uzattık. Ve sistemi bununla bağlayacağız. Bunu da şunun üstüne koyarak ayarlayacağız. Bakın şöyle. Yani şimdi sistemi şöyle şuradan götürelim yine. Hatta şuna gerek de olmayacak bu yüzden. Yani şöyle yapsak da olur. Şöyle değil. E ben ya. Şunu şöyle götüreceğiz. Yine arada şunlardan koyalım ki hani Kızıltaş sistemi yenilensin. Sonra işte yine şunlardan koyacağız ve yine aralardan yenileyici koyacağız ki yine sistem bir gün yenilesin. Böyle istediğiniz yerlerde koyabilirsiniz. Sistemi sürekli yenilemesi, yenilemesi lazım. Sonra yine şunlardan koyalım. Şu ne lan? Şunu çeker misin abi? Ha.
Zaten şuna gerek yok artık, aynen. Ama gözü de getirelim şöyle. Ve arada yine şunlardan koyalım. Tamam. Aynen, şu sonuncusunu da şuraya bağlayalım madem şöyle. Şimdi şuraya ne yazacağız? Buraya tam şuraya koordinatını belirleyeceğiz ve odun alacağız bir tane. Şey, tahta alacağız bir tane. Şu tahtayı şuraya koyacağız. Şu tahtanın adı ne? Plan K S. Sonra buraya e, eksi on sekiz sıfır bir dört on bir sıfır bir yazıp yani şu looking A T olan koordinatını alıp e, kopyalayıp şunu kırıp e, adı neydi? Plant. Set block yapıp bunu yapıştırıp C T R L V, sonra buraya plan K S K S yazıp bitiriyorsunuz işinizi. Sonra artık bunu koyduğunuzda sürekli oraya blok koyacak. Sonra bunu çalıştırın. O sürekli bloğu ittirecek. Sonra şundan koyun. Şundan koyun. Şundan koyun. Ve pardon. Ve sistemle bunları çalıştırın. Hmm. Oldu. Hmm. İşte bu kadar. Böyle sistem kendi kendine çalışacak. Sonra yine aynısını şuraya yapacağız şöyle. Aynen, sistem böyle devam edecek. Sonra şuna da şöyle yapacağız. Bu da böyle olacak. Sonra yine aynısını şuraya da yapacağız. Tabii bunu yaparken şunları kıracağız. Bunları gene kıracağız. Ha. Arada şu olacak o zaman. Sadece bir tanesi şöyle bağlanacak.
Hayır hayır böyle değil, tamam. Şurada şu olacak böyle. Ve bu dibe kadar geliyor. Buradan da böyle bağlanacak. Yok buradan böyle bağlanmasın. Tamam oldu. İşte bakın böyle bu kendi kendine böyle kap tamamlıyor. Ama şuraya da hızlı blok gelmeyeceği için, gelmediği için, he şundan gelmiyormuş, tamam. Bakın. Artık bu böyle evi kendi kendine bitirecek. Ee, bu evi böyle bitire dursun ve zaten bir on dakikada olmak üzere. Bunlar sürekli böyle böyle zaten ev kendisini bitirecek. O öyle gelecek, bu öyle gelecek falan. Hatta bu anları yapalım. Şimdi geçelim, on dakika olduktan sonra yine bir zaten bitecek. Çalışır durumda. Geldi. on dakika doldu ve geldi. Ee, devam. Sistem böyle işte sürekli kendisini çalıştırıyor. Bunu biraz hızlandıralım bence, ben videoyu durdurayım diyeceğim de hani durdurunca da şey kaçıyor. O yüzden siz buraları bence şey yapın abi, yere tıklatın tıklatın ilerletin. Buralar cidden uzun sürecek ya. Bakın şimdi bu biraz bir blok daha ilerledi. Artık hani böylece bir ev yapmaktan kurtulmuş oluyorsunuz bir bakıma. Siz buradan mesela vallahi bence iyi lan bu. Ee, düşünsenize hani bak, e, hatta şöyle bir örnek vereyim. Elimizde sapling alalım böyle bir tane. Ve kemik tozu alalım. Şunları şöyle ekelim. Hani diyelim e, bu sistemi yaptınız. Zaten bu sistemi Game Mode sıfırda yapmanız imkansız da. Hani bu sistemi yaptınız, hani yapacak bir alan buldunuz veya dümdüz alanlardan ağaçlara izin verdiniz, öyle yaptınız, kurdunuz. Sonra orada ev, ev, orada ev oluşuyor, tamam mı beyler? Orada ev oluşuyor ve o, o ev oluşuncaya kadar siz de burada game modunuzu kapatıp hayatta kalıyorsunuz. Yani o ev oluşuncaya kadar siz de burada hani gereken malzemeleri izninizi elde ediyorsunuz. Mesela ağaç kesmek gibi. Oo, ben bir oduncuyum ve ben ağaç kesip e, ev için gereken malzeme ayarlayacağım. Yani bu bütün ağaçları kesmem gerekiyor. Bekle. Bütün setimi almam lazım yani. Balta, kazma, küreği ve kılıcı dahil. Alacağım ve devam edeyim. Tamam. Şimdi devam edelim. Evet, ben devam ediyorum. Ee, etrafı kazdım. Yine geldim. Ve bakalım bakalım şuraya geçmiş bile. Ev yaparken. Ben de şurada ağaçlarımı kestim.
Hala bu sistem çalışmaya devam ediyor ve ev bitti sayılır zaten. İlk kenarı bitmiş. Şimdi şu diğer kenarı yapılıyor. Bu kadar güzel bir ev. Hem zaten e, diyelim bu ev kırmayı deneseniz, mesela ben evin şurasını şöyle kırsam, bakın orası hemen kendi kendine tamamlıyor. Yani ben burada game mode açayım. Ben burada böyle birkaç yeri kırayım abi. Bloklar orayı tamamlayacak şöyle. Etrafı böyle hemencik tamamlayacak. Bakın görüyor musun? Etrafı full kapatıyor. Sistem durdu ve bunları kapatmak için uğraştı sistem. Bakın görüyor musun? Hemen kapattı ve sistem e, kendi işine devam etti. Gördünüz mü? Böylelikle bir ev yapmış olacaksınız. Zaten bu böyle yapmaya devam edecek. Sürekli böyle şey olacak falan. Ev böylelikle olacak. Ee, bu üşengeçler için hani e, bu da hani böyle yeni bir seri olacak. Her üşengeçler için böyle şeyler yapacağım. Mesela üşengeç olanlar insanlar, of ya ben ev yapmaya üşeniyorum. Ha artık bu sistem sayesinde ev yapmama gerek kalmadı diye e, diyebilirsiniz. Hatta isterseniz ben bu sistemi command bloklara dönüştürebilirim. Hatta ben bu map'in linkini falan atarım aynen. Bu map'in linkini açıklama kısmına koyarım ve oradan oynarsınız. Oynarsınız aynen. Ve oradan oynarsınız map'i. Bu kadar basit bir şey. Her neyse. Ee, hatta ben de o zaman kadar ne yapayım? Başka yapacak bir konu bulayım. Aynen, bu da böyle yapınca kadar ben başka üşengeçler için başka bir yöntem bulayım. Hatta bu yok, bu üşengeçler için olmasın. Ee, ha. Aynen, bulamıyorum. Bir konu bulamıyorum. Abi evi artık bitirir misiniz? Hadi. Bunu ne için kullanabilirsiniz? Hani ben bir tane server yapıyordum ya. Server için mesela ben bunu kullanacağım. Hani göstereceğim. Server'da da ben bunu yapmayı göstereceğim. Nasıl olacak bu? Hani şimdi server'da şöyle olacak. Mesela adam diyor ki ben hani ben ev yapmak istiyorum falan diyor veya siz hani ev yapacaksınız. Ve hani birden fazla ev yapmanız gerekiyor. Bu sistemi kullanarak hani birden fazla ev yapmaktan kurtulursunuz. Ve bu da işinizi kolaylaştırır. Yani mesela birden fazla ev yapıp oyun yapman gerekiyor. Ve o sistemi sürekli böyle kurarsınız, kurarsınız, kurarsınız. O sistem kendisini yapar ve siz yan gelip yatarsınız. O sistem bitince kadar bu işi bırakın. Kalkın ayağa. Gidin suyunuzu doldurun. Su için falan. E, tuvaletiniz varsa gidin tuvalete falan. Ne, ne istiyorsanız falan yapın. Ve sonra gelin bir baktınız ki ah be sonunda sistem bitmiş deyip gelin e, evinizin tadını çıkartın. Bu sistemi bitirmenin tek yolu da bir tane blok şunu kırmak ve sistem duracak.
Bu da böyle basit bir şeydi. Ee, bu zaman bu dolunca kadar ne yapsak lan? Hiçbir bilgim yok. Yeni bir seriye başlayacağım bu arada. Ba- yapacağım şey seri şu ki Minecraft'ın gizemleri. Minecraft gizemleri serisinde ben bayağı Minecraft hakkında gizem buldum. Hani ne gibi şeyler, Minecraft'ın kendisi içinde hacker var. Hani Minecraft'ın kendisi içinde hackerlık var, yani hile saklı. Ee, nasıl gibi mesela ben şurada şöyle bir blok olsun diyelim, tamam mı? Ben oradaki domuzu görmüyorum. Tamam mı? Ee, şu ko şöyle bir şey yaparsam böyle miydi? Oldu mu ki? Olmamış. Ha, oldu. Ee, ben bu koordinatı kullanarak şöyle göstereyim. Ben bu koordinatı kullanarak te uzaklardaki nerede olursa olsun hayvanın nereye baktığından sonra itemlerin yerlerini, her yerini, e, itemlerin her şeyini böyle uzaktan görebilirim. Mesela hani bu bir hackerlık. Ben bunu ne kadar uzağa gidersem gideyim mesela yok oluyorlar. <laughs> Değilmiş bir hackerlık ama en azından hani güzel bir şey. Bu da yani böyle bir şey olması. Mesela diyelim bir Enderman, hani Enderman'e bakmamanız gerekiyor diyelim sizin. Ana. Aa, değil mi lan Enderman'ler şey barışçılan dolayı gelmiyorlar. Yani mesela Enderman arkasını dönük ve baktığı yere görüyorsunuz, siz ona bakınca sonra kafanızı çevirirsiniz tam size baktığı zaman. Bu yöntemi kullanarak yani bence şey yapabilirsiniz, böyle Enderman'den uzak kalabilirsiniz. Bakın sistem bitti, yani bitti sayılır. Şimdi son şeyleri yapıyor. Şunlar da bittikten sonra sistem kendisini kapatacak. Bir daha asla sistem çalışmayacak. Hemen göstereyim, şu son yeri kapatsın abi. Bakın kapattı son yeri. Çalışmıyor. Gördünüz. Bu kadar basit bir şey. Artık sistem çalışmıyor. Sistem kendisini kapattı. Ve hiçbir yerde bozulan bir şey de yok. Mis gibi. Ben diyelim evimi yaptım. Evimi böyle kırmak isteyen birileri oldu. Evimi öyle etrafı dağıtıyorlar. İstedikleri kadar da aslında. İsterse gelsin Hulk gelsin. Creeper patlasın, T N T patlasın, ne olursa olsun gene bir şey olmaz. Hatta ben evimde T N T'yi patlatayım ben. Böyle bir tane de çakmak alalım. Bakın şimdi T N T'yi patlatacağım. Şu şeyi kapatayım da ha. Bir bok olmadı. Ha. Tamam. <laughs> Oyun bug, oyun bug'a girmiş bir anda. Dedim neden hiçbir yer patlamadı. Patlatacağım böyle. Bu. Bakın etraf patladı ve etraf direkt yenileniyor. Şöyle gösterelim hemen. Ee, şuraya bir tane koyalım. Şuraya bir tane koyalım. Şuraya bir tane koyalım. Ve şuraya bir tane koyalım.
Yani patladı anlaşılmıyor lan. Aslında dolayı mı lan acaba? Şöyle bir şey deneyeceğim. üç tane koyacağım. Ah be, bir sistemi bozdu. Sakın böyle bir şey yapmayın. Abi. Biri sistemi bozdu. Kim o bozan? O bozanı yakalayın. Abi ya tüm sistem bozuldu. Neyse, iki tane iken bir şey olmuyor galiba. Yine. Hı. Evet bakın etraf darmadağın oldu ama gene sistem kendisini yeniliyor. Bakın gördünüz mü? Çok iyi bir şey böyle. Ama tabi e, yenilmez değilmiş. Bunu öğrendik. Yenilmez değil sistem ama gene üşengeçler için iyi bir şey. Bu bittikten sonra tabi şu sistemi şöyle kapatabilirsiniz de. Bakın sistem kapandı. Neyse be, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Eğer video beğenmişseniz daha fazla böyle video gelmek istiyorsanız like atıp beğenip yorum atabilirsiniz. Daha önemlisi abone olarak böyle video gelmek istiyorsanız ve tam karşına çıkan linke tıklayarak da e, Minecraft'ta Modsuz Plugins Server yapıyorum daki beşinci parta gidebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.